Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çakma Dream kanalında Utku.
Ben Kerem.
Evet, Kerem çok Sigma, Alfa, Beta, Chat. Yo, Beta değil, Chat. Mail 2 hepsi var. Çok pro. Blok salmadığın için yolu sen yapacaksın. <clears throat>
Ha, yol ne usta?
Ben burada kaldım, bloğum yok. Kerem, ben Minecraft oynayacağım. Gelme <laughs> gel gel beraber Minecraft oynayalım. <coughs> Crafting table koysana yere.
Ben koydum.
Ay, bir tane map'te oynuyordum ben, tamam mı? Video çekiyordum. Videoda şey oldu. Öylesine öylesine Skywars videosu sonunda map'in altına girdim. Hani şerefsizlik yapacağım.
At şunları bak, attım bir şeyler.
Tamam mı?
Ha, evet.
Map'in altı elmas blokmuş full. Gittim elmastan eksik setlerimi yaptım. Aa lan!
<laughs>
Ugu gaga, ugu gaga. Aga biz niye bu kadar iyi düşüyoruz, ben onu anlamıyorum. Abi ben anlamadım. Kerem.
Efendim.
Ben anlamadım.
Ben anlamadım. Sen de hiçbir şey. Sen neyi anladın abi?
Videodayız yani. Siz anlıyorsunuz arkadaşlar. Siz anladınız yani. Ya bak şu alttaki bir siyahlık var, onu götürdüm şu an. Ekranı büyüttüm biraz daha. Videoya çıkan ekranı. Hemen kırmasan daha iyi olur. Kit olarak şeyi alsan, benim gibi muhafıza alsan <laughs> daha iyi değil mi? Daha iyi değil mi? <laughs> Arkadaşım. Arkadaşım.
Allah, arkaya bakarken öldük.
Lords Mobile.
Utku, sen nasıl geldin? Crafting table falan mı yol yaptın?
<laughs> Yok lan, ben tam sen kırarken ben blok almıştım. Gelmedim ben. Öldük.
Tamam, ben kiti değiştiriyorum.
Değiştir artık bir zahmet. Muhafız al. <coughs> Muhafız al benim gibi.
Benim param yok. Bende muhafız yok. Ben mimar veya barbar alıyorum.
Barbar ne? Ha.
Ha.
Aa, Burak oyunda var lan. Burak oyunda var. <laughs> Oğlum Burak oyunda var. Snoke olan adamın skin'i varsa Burak oyunda. Hı? <laughs> Videodan önce mimini yaptık biz Kerem'le onun.
Bak birisi Allah'a şirk koştu, ben Allah'ım yazdı.
Lan! Arkadaşlar böyleleri tokatlamak Kerem gel. Ben de gireyim. Kerem bana bak.
Ya 6 saat boyunca ikinci seviyeden ban mı?
<laughs> Ana bacı mı sövdün?
Utku zırhı var mı? Zırh ne oluyor?
He?
He.
Ana bacı mı gittin oğlum?
Evet.
Sakin.
Buna arabacı gitmez miyim abi?
Gidersin abi. Adam nasıl sektirilir? Full HD çözüm.
Arkanda kim var? Bak izle, ikisini de düşüreceğim, sal.
Ne yapıyor? Aa, taktiğe bak. Oğlum keşke tahtadan yapsalar diyorlar. Ateş topu atardım. Oo, tekniğe bak. Atlayayım mı adamları aşağı atayım? Ateşimisi topumusu var.
Bekle. Bekle bekle bekle. Şey al, ateş topu onları atacağım.
Bende ne var ateş topu?
Düştü. Ya.
Düşmez aga.
Aa, yol neden kırılmadı?
Yol kırılmaz çünkü taş.
Tamam gel gel koş.
Adam aşağı atladı. <laughs> Adam bildiğin dümdüz aşağı atladı.
Utku ben lav banyosu yapacağım. Ateş direnci attım bize.
Lan! Agalarla lav banyosu sarar. Aa, adam ölmüş.
Öldürdüm. Bakın arkadaşlar bu gameplay benden size gelsin.
Adam seni izliyor. Oy pro pro. Arkadaşlar ekibimizin yeni Baba Pro üyesi Kerem Baba Pro. Sigma Alpha Chat.
Ah be bir can.
Bak.
Adam o kadar elmas set bir zahmet alamıyor.
Kerem'de hepsi var bu arada. Sigma Alpha Chat Mail 2 de var. Gene Burak oyunda gelmedim ya. Kerem sen yapsana Burak oyunda girişe.
Hep.
<laughs>
Ya ben yazı yazamıyorum ya.
Aga kaç saat yedin?
6 saat 5 saat 58 dakika kalmış. Tamam az bir şey.
Bayağı az. 6 saat olsa ne artık?
Hep bir.
6.
Ben bırak oyun.
Burak oyunda Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta maden yapacağız. Hayır sen yapma, sen yapma. İyi ki doğdun Muzaffer.
Bak vallahi barbar aldım Utku.
Lan hayır yapma. Çok hızlı şekilde lootluyorum şu an, çakralarımın tamamını kullandım. Lan bende niye şey var? Bende niye büyü masası var? Bir de oyun niye 50 FPS?
Ya Minecraft oynayalım. Kerem versene çakma, bir şey yapacağım. Çakma versene. Oo, reis. Çakma versene, bir şey yapacağım. Zıplayayım sen koy. Zıplayayım sen koy. Bekle, öyle yapmayacağız bak. Kerem gel. Hayır, niye kırdın? Kule yapacaktık. <laughs> Atlayacaktık üzerine. Kerem ses verecek misin?
Hı?
Ses verecek misin artık? Aramadan mı çıktın diye baktım. Lan? Kerem arkadaşlar, Kerem çok pro bir trollcü. Trollcü. Kerem pro.
Jest vardı burada Utku.
Jest al o zaman. Arkadaşlar almak istediğiniz...
Bırak oyunda.
Bırak oyunda Minecraft'ı niye?
Utku neredesin?
Ortadayım. Ortada harp.
Utku.
Ben kaçar başka yerlere. Şeker pembe base'e <laughs> her yer pembe ama. Bir tane base'deyim, tamam mı? Bir tane. Bu base'lerde bir tane var.
Attım birini, öldüm Utku.
Tamam.
Merhaba.
Bırak oyunda Minecraft'ı niye? Bari kill kasalım diye şu AFK'yı keseceğim. Kerem senin sıralaman kaç?
Hı?
Sıralaman kaç?
2x12 yok, oyun moduymuş o. Sıralama 0. Ben birinciyim abi.
<laughs> Aga ben de eksi birinci.
Sıfırım.
Ben 4101'inciyim. Birinciyim yani. Aa, AFK oyuna geri dönmüş. AFK'yı da kesiyoruz ya. Şey için ki. Protechnics. Güzel. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bloğum yok. Ve bunların hepsinde taş var. Mecbur taş kullanacağız. Aslında taş daha iyi bir blok da ben taş sevmem kullanmayı. <laughs> Irkçılık. Irkçılık. Konuşamıyorum. Arkadaşlar bu arada konuşamayan tek kişi ben miyim ya? Burnum tıkalı olduğu için mi konuşamıyorum?
İsmail Köybaşı.
Lan!
İsmail Köy.
Abi bu video <laughs> mega ultra kötü gameplay mi yapayım şimdi bu videonun başında?
Yok yok, ben taşıyacağım şimdi abisi.
Şimdi bekle.
Bak ben başlıyorum artık Utku.
Mesajım silindi. Oh. Başla artık bir zahmet. Adamlar tak tak ortaya gidiyorlar. Fazladan oltan varsa ver. Oltan varsa değil, fazladan varsa.
Attım onu da.
Kim vurdu? Ben vurdum. Hayır ya. Bütün killleri arkadaşlar Kerem kill araklayıyor. Baba pro. Ama çok pro, ne yapalım?
Ben başladım Utku artık.
Prola.
Korksunlar. Bas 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 Utku.
Bizim şeyde atıyorlar ya. Bizim pro olmasa ne yapacağız? Şey prosu. Okçu pro.
Kaç kaç yapılıyor şimdi o bizi yer.
Adamda Optifine peleri var ya. Bu adamlar kaçın Optifine. Farm farm. <laughs>
Tamam attım.
O adam geliyor. Yo, o adam değilmiş.
Yok yok gel bas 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 bas, çok güçsüz.
Nereden biliyorsun?
Kötü işte, trash player, trash kit. Silsin oyunu.
Aga.
Gel şey ortanın üstüne çıkalım Utku.
Aynen aynen, şey yapalım.
Ben çıkıyorum. Utku arkandan var adam. Eyvah. Gel lan. Trash Utku sen niye bana saldırıyorsun?
Başka adamlar da geldi. Başka adamlar da geldi. Oyunum kasıyor. Öldüm.
Allah için bak Utku bu benden. Gelmesin, kimseye gelmesin hocam.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Mikrofon kapatıyorum. Bir sümküreyim.
<laughs> Utku başlatsana.
Oh geldim. <laughs> Oh geldim. Oh geldim. Oh geldim.
Geldim.
Geldim. Geldim geldim. Taklaya.
Video kaç dakika olmuş?
Video 10, 12. Yeah. Hakem bir önceki video kaç izlenmiş? 11 izlenmiş. Bayağı izlenmiş. Bu arada zincir set videosu niye bu kadar patladı? Ben onu anlamadım. Zincir set geçen 3 gün önce falan 200'dü. 250 falandı. Şimdi 5000 olmuş. Ustam öldüğü geçti.
2 dakika AFK ne düştü lan? Bütün dünya düşmüş. Şu an düzelmiş olması lazım FPS drop'unun. Oğlum niye bu kadar kasıyor ya? Niye bu kadar FPS drop yiyorum ben?
Al şu kaskı üstüne otur.
Al yere şey attım. Al, bu sen değil misin sen?
Al bu parayı eve erken git.
<laughs> Hayır ya.
Şey yok mu ya kask filan? Ay, ayaklık var mı?
Attım. Ay, ayaklık ne oğlum? Var ayaklık burada. Lan! Bu kim oğlum? Kerem ya başka arkadaş mı buldun lan?
Taklacı geldi. Aa en son yine ben vurmuşum.
<sighs>
Utku ayaklık ayakkabı var mı?
Attım ya yere kaç kere. Gelmiştir envanterin artık.
Bekle sal ben yapacağım.
Oy God Bridge, Speed Bridge, Brezilya Bridge, Suriye Bridge. Adam iş kartopu atıyor.
Gel gel ben de sana atacağım şimdi.
<laughs> Brezilya Suriye Bridge.
Kartopu atan adamı Allah'ına attım şimdi.
Ne? Ha öldürdün yani.
Gönderdim Allah'ına.
Ha. Ben de anlamadım tam yani. Ya her yerdeyim.
Sen neredesin? Utku korkuyorum neredesin?
Yeter artık, yeter. Yalnız kalacaksın kardeşim.
Öldün mü?
Yok ölmedim.
Yapayan.
Ne? <laughs> Yalnız kalacaksın.
Ha gördüm gördüm. Gel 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 gel.
Oğlum yer beni.
Kaç. Bastım ben ona.
Ne bastı? <laughs> O mu biz ikimizi de yere. Bulaşma bulaşma, arkadaşı geldi kaç. Ben kaçıyorum.
Ah ya clutch bloğum benim nerede? Envanterimde blok yok.
Clutch Milyon ham yaptı.
Adamın göğsü yok. Adam herkesi kesti şaka maka. Utku geliyor yalnız ha.
Hayır ya adama bak, adama şey knockback işlemiyor. Vuruyorum geriye gitmiyor. Aa en sevdiğim map.
Yalnız kalacaksın. Abi bunun arkasında gizli sandık yoktu değil mi?
Evet. Var var bunun arkasında insan.
İlk giden alır. İlk giden alır aga.
Öyle yapmayacağım, ben yan base'lere gideceğim. Yan base'lere. Ben bütün base'lerin gizli sandığını topluyorum bir de gidip var ya.
İlk giden alır aga.
Okey aga.
Taş kağıt makas.
<laughs> Ne alaka oğlum, hani ilk giden alırdı?
Ben gidemezsem taş kağıt makas yapıyoruz.
Everyone is. <laughs> Yok öyle. Ya, konuşamıyorum. Domuz ses çıkıyor. Yok öyle bir şey. Max CR oyuncusu IQ'su ne yazdı ki? Selamun hello.
Ya mesaj bile yazamıyorum.
<laughs> Selamun <laughs> aleyküm. Selamun hello aleyküm hello.
<laughs>
Oğlum adam 19.000 level kasmış. İşsiz misin? <laughs>
Peltek kızlar. O ne oğlum? Ne?
Chat. Aga ben bilmem aga.
Bir run. Bırırırıt, dü, dürürürüt, dü. Ne çıktı Utku?
Ne çıkmadı ki?
Kılıç çıktı mı? Şey fazladan.
Evet.
Fazladan var mı?
Demir kılıç vereyim abime.
Olur vallahi taş kılıçla idare edemem.
Şey demir kask ve demir şey de benim. Ben yan base'lere de bir Ender Pearl atsam adamlar topladı mı ama? Toplamamış.
Beklesen bekle bekle bekle. Bende şey yumurta var. Yumurtayla gidelim.
At at yumurta at. Gel şu base'e.
Dur, ama bir şey yapmam lazım. Ne yapacaktım ben ha?
Burada bu base'deki adam öldü zaten. Toplamış mı bilmiyorum ama. Gel şura base'e. İlk giden ve ya da ilk ne alırsa alır. Aldım aldım, her şeyi aldım. Al şeyleri. Şunları al. Tam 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 tam. Tam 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 tam.
Vay şunların da lootlamamıştır.
Tam tam tam. Değil mi? Biz bu arada yukarıyı ben lootlamadım hiç. Yukarıyı sen lootladın full.
Yukarıda çok bir şey yoktu. Deri set oluyordum en fazla.
Aa! Aa! Bizim base'e gitmiş ki adam. Baksana. Ben basmıştım zaten. Aa, başkası geliyor.
Bas Utku, bas bas. Yok yok çekil.
Oho.
Gel bizim base'e gidelim.
Çekildim zaten. Bizim base'e bence gitmeyelim. Bir yan base'e daha gidelim mi? Ender Pearl'üm var.
Ben kalırım. Yol yapalım. Koru beni.
Bak yol yapalım. Yarısında sen git. Yarısında sen ateş topuyla git.
Bakıyor mu bak.
Adam bir şey yapmıyor. Ya da ateş topunu falan boşa kullanmayalım. Ender Pearl'ü de boşa kullanmayalım.
Ben ateş topumu az önce sana attım ya.
Ha doğru. Yo, gelmedi bana ateş topu. Ha doğru, kullandın.
Yok.
Bana öyle kullandın. Tam hatırladım.
Lootlanmış ya.
Ah be abi.
Belki üstü bırakmışlardır.
Yalnız kalacaksın kardeş.
Bu ne? Elmas mı?
Elmas değil oğlum, kömür.
Aa kömürmüş. Bende texture pack var. Elmas siyah gözüküyor.
18 dakika olmuş. Tamam, bu turdan sonra da videoyu kapatalım bari.
Evet arkadaşlar sizden kurtulma planları kur.
<laughs> Ne yaşıyor Kerem? Arkadaşlar Kerem'in biraz sıkıntıları var. Siz takmazsınız bir şey olur.
Bence herhangi bir base'e gidelim. 4 tane sandık var. Onların tier'i artacak. Sandıklar yenilenince tekrar gireriz. Gel gel gel.
Kaç kaç kaç. Sen misin? Hayır değilsin.
Gel.
Hangi base'desin?
Adam geliyor Utku. Bayağı lovum. Geçsene. Geç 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 geç. Geç sol base'e. Gel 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 gel. Kaç. Kaç şimdi, kaç kaç.
Adam beni düşürse falan diye şey yapacağım. Ender Pearl'ü kullanırız. Kaç kaç bloğum da bitti. Bir taş kaldı biraz.
Tamam, onlar rakip, onlar rakip. Dön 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 dön. Gel.
Shift.
Çaktırmadan alttan alttan yan base'lere geç.
Shift shift mi? Ha. Adamlar gelecek bu arada. Ya çaktırmadan yok. Koş atla geç uç. Koş atla uç geç. Uç geç.
Gel gel, shift bas, burada pus. Heh, yenilendi.
Sen oraya git.
Oo, elmas.
Oo, iki Ender Pearl. İki.
Ender Pearl şey. Sen full elmas oldun mu? Gapple var mı Gapple? Oo, bende varmış, iyi.
Bende de var Gapple. Şey yok ama göğüslüğüm yok sadece. 3 Ender Pearl mü?
Bir tanesini bana at. Bir tanesini bana at.
Gel. Attım bu arada, şey var. Gel full setsin.
Ne?
Attım.
Heh.
Yere Ender Pearl attım oğlum, alsana.
Hani tamam. Ben de Ender Pearl'ler de.
Adam gelmiş.
Sal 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 sal.
Bu videoda zaten burada kazanmışken bitsin. Gel Kerem, şurada kapanış yapalım.
Aa, ben çıktım yanlış.
Mario'nun burnuna tam ben kapanış yapıyorum. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Like atıp abone olduğunuz her ne yaptıysanız gene de canınız sağ olsun, yapmadıysanız da. Bu video bu kadardı.
Alacak.
Görüşürüz. Bay bay.